Tabliye binanın içerisine girdim. 10 dakika önce girmiştim zaten. Binanın içerisine girdiğimle binanın ön cephesinin çöktüğünü gördüm. Kaçmaya durduk tabii kendimizi kurtarma için. Duvarın dibine sıkıştık, arka duvarın dibine. Duvarın dibinde daha sonra ortalık toz toprak olunca birbirimizi göremedik. İki tane arkadaşım vardı, onlar vardı. Ben duvarda böyle bir tuğlanın ışıktan şey olduğunu, orayı patlatıp orada kendi imkanlarımla çıktım. Orada iki arkadaşımız da tutup ellerinde tutup çektim çıkarttım. Tahminen 15-20 kişi vardı içeride ben girdiğimde. 10 günden fazla tadilat işlemi sürüyordu zaten. Gelip geçtikçe de biz nasıl ettim falan, abi işte bir an önce bitirmeye çalışacağım falan, ya dikkat et burası eski bina falan dedik. Abi her şeyi ben gerekeni yaptım dedi, sen kaysız ol falan dedi. Zaten kahve de akrabamınkisi benim. Zaten ben geldiğimde tadilat aşağıda çalışma vardı.